Merhaba hanımlar. Bugün size semizotu yemeği yapacağız. Pirinçli, sulu yemek. Bu semizotu bahçelerde kendi kendine biten. Ekmiyorsun, dikmiyorsun, sulamıyorsun. Bu kendi kendine doğada biten semizotu. Bu organik diyorlar ya, bu tam organik. Hiçbir şey yapmıyorsun buna. Kendi kendine bahçelerden gidip toplayabilirsin. Şimdi ben bunu pirinçli yemeğini yapacağım. üç tane soğanım var. elli gram kadar kıyma, bir kaşık salçam, bir kaşık da pirincim var. Var. Şimdi yağımı koydum. Yarım çay bardağı kadar yağ. İki tane de soğanım var demiştim. Küçük küçük. Onları da doğrayalım. İçine tavamızın güzelce kavurayım. Bu semizotu çok on dakikada pişer. Hemen sıcak sıcak yoğurtlu yiyeceğiz bunu. Soğan kavruldu. Şimdi ona kıymamı ilave edeceğim. Biraz da kıymayı kavuralım. Salçasını da ilave ederiz. Böyle kıyma. Evet hanımlar, beni beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Destek verin lütfen. Evet hanımlar, salçamı da azıcık salça kokusu gitsin. Böyle salçamızı da biraz çevirelim. Salça tadı, kokusu, çiğ kokusu gitsin. Semizotuna hiç su koymaya gerek yok. Semizotu bol sulu bir sebze. Kendi suyunu bırakır, pirincini de pişirir. Fazlasıyla suyu yeter ona. Hiç su koymayacağız. Şimdi evet, kısık ateşte pirincini de üstüne koyacağız. Bir kaşık da tuzumuz var. Altını biraz kısalım. Biraz kendi suyunda, buharında pişsin. Gördüğünüz gibi yemeğimiz pişti. Su bırakmadık. Suyu falan yeterli. Zaten hemen pişiyor. Pirinçten önce pişer semizotları. Şimdi bunu tabağımıza alalım. Hmm. Çok güzel bir akşam yemeği. Evet, üzerine de iki kaşık yoğurdu şöyle gezdirelim. İsteğe bağlı. Evet, afiyet olsun.